Herkese merhaba arkadaşlar. Şeften Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün çocukların bayılacağı bir tarif yapıyoruz. Süt burger yapıyoruz. Bunu mutlaka denemelisiniz. Çocuklar bayılacak. Çocukları bırakın, siz de bayılacaksınız. Şu hali buzdolabında 4-5 saat beklemiş hali. Videonun sonunda da hemen biz onu taze taze kesmiştik zaten. Gördüğünüz gibi. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Süt burger için öncelikle pankek yapacağız. Pankek için malzemelerim şu kısımda olanlar: 1,5 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı kakao, 4 yemek kaşığı şeker, 2 yumurta, 1 tutam tuz, 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Kreması için de şu malzemeleri kullanıyoruz. Şuradakileri. 1 paket vanilya, yarım paket krema, 1 poşet krem şanti, labne peynirinin yarısını kullanacağım. 200 gramlık, yani 100 gram kullanacağım. 1 yemek kaşığı da bal kullanacağım. Üzerine çikolata eriteceğim ben. Benmari usulü. Dilerseniz siz kullanmayabilirsiniz. Sade de yiyebilirsiniz. Evet, süt burger yapmak için öncelikle pankekimizi çırpıyoruz. Bunun için yumurtamı kabıma kırıyorum. Şekerimi ekliyorum. Bir tutam tuzumu ekliyorum. Bunları bir çırpıyorum. Kakaomu eliyorum. Aynı şekilde kabartma tozumu da eliyorum. Bir paket vanilyamı da ekliyorum. Bir karıştırıyorum bunları. Sütümü ekliyorum. Unumu da ekleyerek çırpıyorum.
Şimdi krep tavamın altını açtım. Şimdi pankek hamurumdan sıcak tavama şu küçük bir kepçeyle koyuyorum. Kısık ateşte altını ve üstünü pişiriyorum. Evet, göz göz oldu. Evet, bu kısmı da pişmiş. Tabağıma alıyorum. Ve pankek hamurum bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet, ocağımın altını kapatıyorum. Son pankeklerim de pişti. Onları tabağıma alıyorum. Şimdi sıra kremasını yapmaya geldi. Evet arkadaşlar, şimdi süt burgerler için kremamızı hazırlayacağız. Bunun için yarım kutu krema kullanacağım. Evet, labne peynirim de ben çilekli görünce çileklisini aldım. Bunun da yarısını ekliyorum. Siz dilediğiniz gibi alabilirsiniz. Farklı tatlarda, aromalarda olanları var. Bir paket vanilya ekliyorum. Bir poşet toz krem şanti. Ve bir yemek kaşığı bal ekliyorum içine. Ve çırpıyorum.
Evet, ben şimdi kremamı krema sıkma torbama koyacağım. Eğer yoksa da sorun değil, kaşıkla bıçakla sürebilirsiniz. Evet, kremamı sıkma torbama doldurdum. Bir yandan da üzerine çikolata sıkacağım için onu da ayarlamak istiyorum. Bardağıma sıcak suyumu doldurdum. Yine böyle bir poşetim var. Bildiğiniz, daha önce de demiştim, kuru yemiş paketledikleri poşetlerden. Bunun içine çikolatamdan koyuyorum.
Ben de koyabilir miyim?
Tabii ki. Ben açayım, sen yardım et bana.
Tamam. 2, 3.
Yani 9 parça çikolata kırmış oldum. <laughs>
Evet. Ben sadece 2, 3 yapardım.
Şöyle köşesine doğru topluyorum bunu. Buradan kesip sıkacağım için. Şöyle kilitliyorum üstüne. Ve sıcak suyumun içine bırakıyorum. O orada eriyor. Çikolatam burada erirken biz de kremamızı sıkalım. Şöyle pankekimi bir tane alıyorum.
Oo, ne güzel.
Kremayı sıkıyorum.
Güzel oldu.
Bir tane daha alıp kapatıyorum. İşte süt burger hazır oluyor bu şekilde. Üzerine çikolata yapacağız tabii biz. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Bunları hepsini bu şekilde birbirine yapıştırıyorum krema sıkıp. Evet, sonuncu pankekime de kremamı sıkıyorum. Yapıştırıyorum ve tabağıma alıyorum. Evet, şimdi bütün süt burgerlerimin içine kremayı sürdüm ve yapıştırdım. Bu arada çikolatam da eridi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun ucuna küçük bir kesik atıyorum ve üstlerine sıkıyorum. Evet, bütün süt burgerlerimizi çikolatayla kapladık. Kaplamadan da yiyebilirsiniz. Tercih sizin. Ama bu şekilde çok tatlı oluyor. Çocuklar bayılacak. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tanesini keselim.
Evet arkadaşlar, bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmına yazmanız yeterli. Beni aşağıda açıklama kısmına yazdığım Instagram ve Facebook adreslerimden takip edebilirsiniz. Ayrıca internet sitemiz şeftenyemektarifleri.com'da tüm tariflerimizi bulabilirsiniz. Tariflerimi yapan herkese afiyet olsun. Bir diğer tarifte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.